Bir kara haber olması mı lazımdı? Hani neredesin yanımda olman lazımdı. Bir bıçak darbesiyle yerde yıkılmam, sonrasında tarafsızca bayılmam. Sen yoktun hiç olmamış bu kan iliğime kadar işlemiş. Sağım solum tanınmayan insan sarmış. Beynim durup bir de sanki yüzüm sararmış. Arayıp sormamış katili merak etmiş.
Oysa ben yoluna ölecektim senin. Sol üst tarafından giren ince işlemenin altında kaldım, kanlıydı her yerim. Siren sesinin arkasında yankılıydı seslerim. Oysa ben yoluna ölecektim senin. Sol üst tarafından giren ince işlemenin altında kaldım, kanlıydı baksana her yerim. İşlemenin altında kaldım, kanlıydı baksana.
Ben boynu bozdum artık yenilmedim. Bir ihanet içinde daha fazla katledilmedim. Bu sefer konuşmana izin vermedim. Artık canım ben senle yollarımı kestim. Bir kolum sakat benim göğsümde hançeri. Çok seviyorsa sen de girseydin içeri. Karakter yoksunu kaç kurtar kendini. Yeter artık bıktım çek benden pis elini.
Oysa ben yoluna ölecektim senin. Sol üst tarafından giren ince işlemenin siren sesinin arkasında yankılıydı seslerim.
Gördüm tertemiz ihanet kokan resmini. Kendimi tuttum ama bilemezdin beni. Kimse anlamaz ilk zamanlardaki prensesi. Sızlıyor her yanım, sızlıyor yaralarım. Ölümün kapısını açıp sonuna kadar direndim. Sevgi saygısızlık oldu, namluyu bana çevirdin. Ben de seninle tüm yollarımı biat ettim. Teke tek kana kan bedel ödetirim. Nasılsın şimdi, biraz daha iyi misin? Lanet olsun sen daha iyi birisiydin. İhanet doğru tüm öykünün başrolü sensin. Biterse bitsin, giderse gitsin, hayatımı siktin.
Oysa ben yoluna ölecektim senin. Oysa ben yoluna sol üst tarafından giren ince işlemenin sol üst tarafından giren ince sesinin arkasında yankılıydı seslerim.
Oysa ben yoluna ölecektim senin. Sol üst tarafından giren ince işlemenin altında kaldım, kanlıydı her yerim. Siren sesin arkasında yankılı sesleri. Oysa ben yoluna ölecektim senin. Sol üst tarafından giren ince işlemenin altında kaldım, kanlıydı her yerim. Siren sesin arkasında yankılı sesleri. Oysa ben.
Oysa ben yoluna ölecektim senin. Sol üst tarafından giren ince işlemenin siren sesinin arkasında yankılıydı seslerim.